Abi hayırlı olsun. EUW kha'zix birincisi oldun. Oğlum olmadıysam harbi banlarım seni. Harbi olduk mu lan? Yok artık. Ah! Oğlum West kha'zix birincisi olmuşum lan. Burada bir yazıyor. Vay be. Dünya yedicisi kha'zix West birincisi. Let's go. Vay, neden skinim pembe?
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Kanka aynı hedefi almalıyız. Helal lan sana. Adamsın sen. Adamsın sen.
Eyvallah kanka.
Mid lane'im ölmüş ama. Kassadin çok kötü kaybetti. Dahi benim hatam diyor. Estağfurullah. Bir şey diyeceğim. Kassadin niye AFK? Kassadin rage quit atmış olma ihtimali var mı? Oğlum 2 level fark atmış. Level'dan kill almış. GG oldu maç. GG. Abi böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
DC'ler kaldı mı bu oyunda ya? Top lane'e yatarsak bence kazanırız her türlü. Top lane 2-0 şimdi. Eğer Rek'Sai'den gank yemezse hallederiz. Kassadin'im 3 level lan. Kanka 3 level'sın. 15'e 50 CS. İnanılmaz. Aa, bot lane dive yer mi acaba ya? Dive için yanlarına gidebilirdim de yani. Gank atamayız onlara chat. Benim 6 olup Jax'la oynayıp alameti falan almam lazım. Tek çaremiz Jax. Mid lane'de 0 olduğu için şu an büyük bir acı çekiyorum aynı zamanda. Yani kötü anlarda nasıl taşıyabileceğiz oyunu? Amacımız o. Şimdi bu çocuğun büyük ihtimal TP'si var karşı tarafın. Şu an oynamayacağız topa. Şu potu sattım. Bir tane daha AD aldım. Yoluma devam ettim. Şu an güçlüyüm kendimce. Kanka geleceğim ama beni wait please. Flash'ın yok. 3-0'sın. Rek'Sai %90 gelecek. Bir saniye bekle. Rek'Sai hemen gelebilir topa her an. Okey, güzel. Şimdi Rek'Sai gelecek, ultim olması lazım kazanmak için. 2v2 Rek'Sai'yi keselim. Yani ilk hedef Rek'Sai olmalı.
Nice be. TP? TP'si var mı acaba? Au. Ödüm koptu lan. Çok iyi predict biliyor musunuz chat? Bu oyunu kazandırdı. Hem shutdown aldık, hem kulesini aldık, hem de Jax'ı oyundan düşürmedik. Yani böylesine aptalca bir maçı, mid lane'in bu kadar kötü gidiyor ya şu an, unlucky diyelim. Bu şekilde tutmayı başardık. Şimdi sıradaki hedef bot lane olmalı. OTP Rek'Sai'ler böyle sinirin üzerine direkt koşar ve gank atar bir yere. Bence bir dive söz konusu bot lane'e. Yani bunu bilip de niye buraya girdiğimi bilmiyorum. Yani bu olan bir şey. Allah belasını versin. Bak biliyordum ya, biliyordum. Anladınız mı? O kadar OTP Rek'Sai ile oyun oynadım ki biliyorum yani. Hareketleri biliyorum yani.
Sen kahin misin?
Geleceğim geleceğim de niye ulti açtınız? Oğlum. Ben Sion'a mı dalmalıydım? Bilmiyorum. Ama Senna'nın ileri flash atması kötü oldu. Aslında Senna ileri değil de geri kaçsaydı büyük ihtimalle bizimkiler de ölmeyecekti. Baba baba sinirden ölüyor. Bir tık kontrolümü kaybettim. Double kill attığım için mutluyum. Birinci hata kesinlikle ve kesinlikle Smite'ı minyonu atmam. Burada mavin var mı? Rek'Sai 7 level zaten. Ben 10 oldum. Artı onun kamplarına döndüğüm için iyice geride kalacak. Bir şey diyeyim mi? Şuradaki scuttle'ı alıp Rek'Sai'nin önüne geçelim. Ultim de olduğu için şu an fight atmaya hazırım. Rek'Sai scuttle'a gelmez ama içimde Yuumi olduğu için oynayabiliriz böyle. Büyük ihtimalle Red'inde falan ama. Okey, Rek'Sai'nin oyunu bitti bunu alırsam. Ya da AFK falanlar. Ha bak Rek'Sai'yi gördük. Gördünüz mü? Direkt tek yiyecek. Mükemmel oyun ya. Oyunu okuyarak oynuyorum. Güzel. Devam edelim oynamayı diyeceğim de. 2K para var. Aa, bana yapıştı bu ha. Çıkmıyor içimden. Beğendim bu hareketi. 7-1 olunca tabii benimle oynaması şart yani. Şimdi pembelerin üzerinden oyun oynamaya devam edelim. Rek'Sai büyük ihtimalle bot tarafında olacak. Ölmem. Ya W'mu beklettim de. W diyorum, ultimi. Basamadım ultiyi ya. Ölmeyeceğim için de şey yapmadım pek. Yani LeBlanc'ı nasıl kesemediğimi bilmiyorum.
Ne oluyor lan? W atmadı. Adam beni görüyormuş. Pezo. Tamam, Yuumi bize küsmedi. Bu önemli. Yuumi bana küserse sıkıntı. 7-0 zaten Jax var. Problem değil bence ölmesi. Ben bot kulesini açacağım. Oyunda bir şey yok şu an. Farm yapmadığımın farkındayım. Bye. Smite'ımı atmak istemiyorum. Şu an Jax base'de bizimkiler büyük ihtimalle ölmez. Önemli olan bu. Ve ben 13 level oldum. Şu an birine böyle saplarız. Şimdi görüş alma zamanı. Yerin altında gitmediği için ölüm onun için.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Üstüme atlarsa diye Q bastım üstüne de. Ultim bak sürekli geliyor. Önemli olan o chat. Sen bir canavarsın kardeşim. Nice. GG free win. Challenger ne zaman oluyoruz? Deniyoruz bro. Yakından da vurabilirdin kankam. Hadi golem alasım geldi. Alayım. Top lane'im bayağı zor zamanlar yaşıyor. Diana nerede gözüktü ya? Red başlamış galiba. Kuşları yok. Güzel. Clear nasıl? Full clear atıyorsak eyvallah zaten. Öleceğim sandınız değil mi? Ben de öyle sandım. Ödüm koptu anasını satayım. Ölseydim FF'ti çünkü maç. Ay. Ne anasını satayım. Gel, her türlü öleceksin. Bu arada alıyoruz 2v2'yi. Bu adam çok iyiymiş lan. Nereden soktu acaba? LeBlanc e-sporcu mu? Bayağı iyiymiş.
Ne sporcuymuş abi, baktım ben.
Ben buradan topa kayarım. Scuttle alayım. Kuşlarımı alırım. En kötü sonra. Belki topa gank atarız. Geldim, kestik. You are big troll bro. Just saying. Safe'den gidelim. Diana gelmiş olabilir. Scuttle alıp yakalarsa ölürüm. EQ atamıyorum. Bot lane'im bayağı zor zamanlar geçiriyor. Bu arada bir şey fark ettim. Diana aynı benim gibi oynuyor lan.
O kill'i de alırdım da neyse. Sen daha fazlasını hak ediyorsun kardeşim. Onu da almıştık ama yani. Patates 10 TL selam.
Selam bebek.
Selam selam. Nasıl yani? Aga sen Tahm Kench'i kes, ben seni keseyim. Nasıl? Karabalta bitince çok güçleneceğiz.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
İyi yayınlar.
Toparlayamadık burayı. E çıkar ağzındaki baklayı. Aa. Kafasına koydum bu arada. Ya o duran adama da vurursun kanka bu arada.
Yuumi LoL oyuncularının manitalarını LoL oynamaya ikna edebilmesi için başlatılmış bir projedir.
Bu bakış açısını çok beğendim ve sonuna kadar destekliyorum. Bence de. Ben de geçen sordum. Dedim gel sana LoL oynatayım. Bir şampiyon var, sadece tek bu tuşa basman gerekiyor diye. Belki çekeriz video ileride sevgilimle chat. Sarar mı? Ya başka bir şey oynayıp da oynayamazsa kanser olurum ben. Şimdi sıkıntı çıkmasın. Çıkabilir yani. Senin sevgilin yok, kendine gel. Tamam. Doğru. <laughs> Kendine gel. Öldüm. Aa, W. Of. Nice. GG. Oyunu çevirme şansları varsa da artık bitti. Ölmeyi bekliyordum. Ölsem adam kesip yine doğacaktım da. Üzerime bakıyorum W var mı acaba diye. Renata bozuk ya. Vallahi bozuk. İyi oynayan yok ediyor oyunu. Ya ben Emre oynaşma.
Hadi biraz eğlenelim, bir sonraki oyun aldığın her kill 10 lira.
Stunlandılar. LeBlanc niye bottan ittiriyorsun kanks? Neyse. Helal. Tak bir tane daha vur ona da. Okey. Yani e-sporcu abim. Sal istersen bot lane'i ya. Abi LeBlanc'ı pingleyin bence. LeBlanc sıçtın oyuna. Ben sana söyleyeyim. Bot lane'i ittirmesi büyük hataydı. Ben de ejderi almayacaktım o zaman ama 3. ejderdi. Bot lane'e niye gitti? TP'si olmadığını da biliyordu. Gösterdim de yani neyse. Hala bazıları kesiyorsunuz ha. Sattığımın. Bu maç lose kanka, iyi geceler.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Bana vurmadı o. Tahsildar hasar vurmuş gibi öldüm. Bana vurmadı. Hayır. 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 Hala kazanırız da karşısı çok kastı ya. Ayıp lan ayıp. Şu maça bak. Vallahi maç dönmez dedik döndü ya. Öldür oğlum, vur bir şeyler yap. Diye nasıl bir şey değiller çok ya. Bir dakika. Diğerlerini de kesin.
İkinci bir K. Çok da umurumda değil. Bu arada Frozen Heart lazım. Aa, son ejderi alacağız. Güzel oldu bu. Okey. Kanka ne yapıyorsun? Niye agresif oynuyorsun? Niye 3 kişi base'deyken hala Malzahar'a dalıyorlar? Geldim anasını satayım. Aphelios'u almamız lazım. Ay neyse, flash atmış. Oğlum ben mi çok kötüyüm? Niye mızraklarımı anasını satayım ya? Pardon chat, çok kötü EQ attım. Hep flash EQ yaparken böyle ekranım kayıyor artık. Anlamadım ama. Sinir oldum. Kesmiştim yani. LeBlanc kesti galiba P'yi. Okey. Oğlum böyle oluyor bu aralar. Ben de anlamadım neden oluyor. Ekranım kayıyor flash'ta ya. Ya. Ay. Okay, nice. Bence yeteri kadar iyi oynadık yine ya. En iyisi olmasa da. Oğlum kazanamıyorsak oyunu salalım bu baronla. Ben diyeyim yani bu arada. Çüş. Fena bir satış geldi. Tahm Kench olduğu için direkt Aphelios'un kafasına atlayamıyorum. Okey, GG. Şimdi atlarım işte. Sana değil, ikinizi alırım sandım. Biter biter E attım. Ay! Nice. Ultiyi Tahm Kench'e bilerek attım ya. İçine o da girer diye de biraz ayrı kaldı. Neyse, güzel. Maksat maçı kazanmak. Güzel de kazandık. 19 DP'ydi. Cebe attık yani. 44K LeBlanc, 26K ben. Jhin 18. Rezillik. 0.17 <laughs> Malzahar. 400K'sı var adamın Malzahar'la.